Sorumuzda denmiş ki yukarıda verilenlerden hangileri 15 ve 16. yüzyılda Avrupa'da meydana gelen gelişmeler arasındadır? 15 1400 yıllar, 16. yüzyılda 1500 yıllardır. Bu dönemde evet coğrafi keşifler gerçekleşmiş, Avrupalılar tarafından gerçekleştirilmiş ve Hindistan'a giden yeni yollar bulunmuş. Rönesans hareketlerinin ve reform hareketlerinin de yine 1500'lü yıllarda gerçekleştiğini biliyoruz. Dolayısıyla 16. yüzyıl yapıyor. Dolayısıyla üçü de Avrupa'da bu dönemde gerçekleşen, meydana gelen gelişmelerdir. Cevabımız E'dir. Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşiflerin nedenlerinden hangileri aynı zamanda teknolojik bilgi birikiminin arttığının bir göstergesidir? Teknolojik bilgi birikiminin artması, yeni yerlerin keşfedilmesi bilgi birikiminin arttığının göstergesi olamaz. Ancak bir yerlerin keşfedildiğinin göstergesi olabilir. Pusulanın kullanılmış olması, evet pusula daha önceki devletler tarafından kullanılmış ve geliştirilmiş. Dolayısıyla yeni yerlerin kullanılmasına sebep olmuş. Dolayısıyla bu pusulanın kullanılması teknolojik bilgi birikiminin geliştiğinin göstergesidir. Çünkü pusula teknolojik bir alettir. Cesur gemicilerin yetişmesiyle teknolojik bilgi birikiminin gelişmesinin bir ilgisi yoktur. Teknolojik bir şey olması lazım. O da pusuladır. Cevabımız 2 yani B'dir. Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşiflerin sonucunda Avrupa'nın zenginleşmesiyle sanata ve sanatçıya değer veren aşağıdaki sınıflardan hangisi oluşmuştur? Evet, mesen sınıfı dediğimiz sınıf ortaya çıkmış. Bu sınıfta sanata ve sanatçıya değer vermiş. Dolayısıyla Avrupa'da Rönesans hareketleri gerçekleşmiş. Avrupalılar coğrafi keşifler sonucunda zenginleşince birincil ihtiyaçlarını karşılanmışlar. Artık ikincil, üçüncül ihtiyaçlar yani sanata, bilime değer vermeye başlamışlar. Bu işi gerçekleştiren sınıfa da mesen sınıfı adı verilmiş. Cevabımız C'dir. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin sonuçlarından biri değildir? Dünyanın yuvarlak olduğu bu şekilde ispatlanmış, hep batıya gidilerek tekrar Avrupa'ya varılmış. Amerika kıtasının keşfi coğrafi keşifler sonucunda gerçekleşmiş. Yeni bitki ve hayvan türleri evet bu dönemde öğrenilmiş çünkü yeni coğrafyalar, kıtalar keşfedildiği için. Yeni ticaret yolları evet bulunmuş. Örneğin Ümit Burnu'nun bulunması bu şekilde gerçekleşmiş. Ama İncil'in yerel dillere çevrilmesi reform hareketleriyle ilgili bir gelişmedir. Cevabımız D'dir. Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşiflerin sonuçlarından hangilerinin doğrudan Osmanlı Devleti'nin ekonomik alanda olumsuz etkilediği söylenebilir? Osmanlı ekonomisini olumsuz etkileyecek. Altın ve gümüşün Avrupa'ya taşınmış olması Avrupa'nın ekonomisinin gelişmesine, Osmanlı ekonomisinin daralmasına sebep olacaktır. Bu doğrudan bir olumsuz etkidir. Yeni ticaret yolları bulunduğu için İpek ve baharat yolları ölecek. Bu da Osmanlı ekonomisini doğrudan olumsuz etkileyecek. Kiliseye olan güvenin sarsılması Osmanlı ekonomisini ilgilendirmez. Cevap 1 ve 2 yani C'dir.
Sorumuzda deniyor ki 15. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin elindeki İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesinde aşağıda gelişmelerden hangisinin keşfi veya yapımı etkili olmuştur diyor. Evet, İpek ve baharat yolları Doğu ile Batı arasındaki ticaret yollarıdır. Ama Ümit Burnu'nun bulunmuş olması, yani Afrika'nın güneyinin geçilerek Hindistan'a ulaşılan Ümit Burnu'nun bulunmuş olması İpek ve baharat yollarının öneminin kaybetmesine, bu da Osmanlı ekonomisinin olumsuz yönde etkilenmesine sebep olmuştur. Cevabımız A'dır. Sorumuzda denmiş ki coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ni alanlardan hangilerinde önlemler alma yoluna yönelttiği söylenebilir. Osmanlı'nın önlemler alması siyasi anlamda önlem almak durumunda kalmış. Çünkü Avrupalılar güçlenmeye başlıyor. Dolayısıyla devletlerin güçlenmesi Osmanlı'da önlem alması siyasidir. Ekonomik anlamda önlem almasını gerekli kılıyor. Akdeniz limanlarını tekrar canlandırmak için Venedik ve Fransa'ya ayrıcalıklar veriyor. Dini anlamda önlem almasını gerektirecek bir durum yok. Çünkü Osmanlı coğrafi keşifler sonucunda dini alanda bir olumsuzluk yaşamamış. Cevabımız 1 ve 2 yani C'dir. Sorumuzda denmiş ki Akdeniz ve Karadeniz ticaretine Osmanlı hakimiyetinin hakim olması üzerine Avrupalıların Hindistan'a doğrudan ulaşmak için aşağıdaki faaliyetlerin hangisini gerçekleştirmiştir? Evet, Avrupalılar Hindistan'a direkt ulaşabilmek için coğrafi keşifleri başlatmışlar ve böylece de Ümit Burnu'nu geçerek Hindistan'a direkt ulaşmışlar. Cevabımız coğrafi keşifler yani A'dır. Öncülümüzde denmiş ki Amerika'nın keşfinden sonra çok sayıda değerli eşya ve madenler Avrupa'ya taşınmıştır. Bu durum Avrupa'da toprağın temel zenginlik kaynağı olmaktan çıkmasına neden olmuştur. Avrupalıların bu gelişmelerin yaşanması sistemlerden hangilerini olumsuz etkilemiştir? Evet, toprağa bağlı zenginlik artık ortadan kalkmışsa toprağa bağlı olarak feodalite de bundan olumsuz etkilenecektir arkadaşlar. Merkantalizm ve kapitalizmin olumsuz etkilenmesi söz konusu değildir. Daha önceki sistem toprağa bağlı feodalitedir. Dolayısıyla feodalite de topraktan dolayı olumsuz etkilenmiştir. Cevabımız 3 yani B'dir. Sorumuzda denmiş ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde savaşlardan hangileri Osmanlı Devleti'nin denizlerdeki gücünü artırmıştır? Preveze Deniz Savaşı Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini artırmış çünkü kazanılmış bir savaş. Yine Cerbe Deniz Savaşı Akdeniz'de kazanılmış bir savaş olduğu için Osmanlı gücünü artırmıştır. Ama Mohaç Deniz Savaşı değildir. Kazanılmış savaştır ama deniz savaşı değildir. Cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olur. Sorumuzda denmiş ki günümüzde donanma günü olarak kutlanan, anılan Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Haçlılara karşı kazandığı zafer hangisidir diye sorulmuş. 1538 Preveze Deniz Savaşı'ndan bahsediyor. Ordunun başında Barbaros Hayrettin Paşa vardı ve bu savaşın kazanılması Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini artırdı arkadaşlar. Cevabımız Preveze yani B'dir.
Öncülümüzde denmiş ki 1571 İnebahtı Deniz Savaşı sonrasında Venedik elçisine biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik, siz İnebahtı'da bizi yenmekle sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen kolun yerine yenisi gelmez, fakat kesilen sakal yerine daha güçlü çıkar cevabını vererek ağır bir yenilgi almasına rağmen Osmanlı Devleti'nin gücünü ortaya koymaya çalışan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Kıbrıs elçisiyle bu konuşmayı yapan kişi Osmanlı Devleti'nin çok önemli, belki en önemli sadrazamı olan Sokullu Mehmet Paşa'dır ve verdiği sözün arkasında durmuştur ve çok kısa bir süre sonra, 6 ay gibi çok kısa bir süre sonra yok olan Osmanlı donanması sıfırdan tekrar yenilenmiş. Dolayısıyla bu sözü söyleyen Sokullu Mehmet Paşa olmuş. Cevabımız B seçeneği olur. Sorumuzda denmiş ki Kıbrıs'ın fethi sonrasında 1571'de Haçlı ordusunun üstünlüğüyle sona eren ve aynı zamanda Osmanlı donanmasının yakıldığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 1571 yılında Kıbrıs fethedilmiş ve Avrupa'da şok tesiri uyandırmış ve Avrupalılar Haçlı Birliği'ni kurarak aynı yıl, yani Kıbrıs'ın fethedildiği yıl İnebahtı'da Osmanlı donanmasını yakmışlardır. Cevabımız D'dir. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisinde Kanuni Sultan Süleyman döneminin Kanuni Sultan Süleyman'ın Batı siyasetinin etkili olduğu söylenemez? Osmanlı-Avusturya savaşlarının başlamasında etkili olmuş. Çünkü Macaristan ortadan kaldırılınca Kanuni döneminde Avusturya mücadelesi başlamış. Denizlerdeki Türk hakimiyeti güçlenince Haçlı Birliği oluşmaya başlamış. Orta Avrupa kapılarının Osmanlı'ya açılmış olması yine Batı yönündeki bir siyasettir. Protestanların Katoliklere karşı dış destek bulmasında evet Osmanlı Protestanları desteklemiş. Bu Osmanlı yine Batı siyasetiyle ilgilidir. Ama Osmanlı Memlük Savaşları'nın yaşanması bir, Kanuni döneminde değildir. İki, Osmanlı'nın doğu ve güneyi ile ilgilidir. Cevabımız E'dir. Sorumuzda denmiş ki Fatih döneminde aşağıdaki yerlerin hangisinin ele geçirilmesiyle Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesi söz konusudur? Karadeniz'in Türk gölü haline gelebilmesi için bir, güneydeki yani Anadolu'daki toprakların fethedilmesi lazım. Ama asıl önemli olan Karadeniz'in kuzeyindeki Kırım'ın fethedilmesi ile Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir ve bu olay Fatih döneminde gerçekleşmiştir. Cevabımız C'dir. Sorumuzda denmiş ki Kanuni döneminde yazdığı Kitab-ı Bahriye adlı eserinde dünyanın yuvarlaklığını, gelgit olaylarını, pusulanın kullanımını ve Amerika kıtasının varlığını ortaya koyan Türk denizci, meşhur Türk denizci aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Amerika kıtası daha Avrupalılar tarafından keşfedilmeden önce Piri Reis yazdığı kitaplarda Amerika kıtasının varlığından bahsediyor. Çizdiği haritalarda da bunu görebiliyoruz. Ve Kitab-ı Bahriye adlı kitap Piri Reis'e aittir. Cevabımız B'dir.
Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nin reform hareketleri sırasında Almanya'daki protestanları destekleyerek alanlardan hangilerinde kazançlar elde etmeyi hedeflediği söylenebilir. Evet, reform hareketleri sonucunda Avrupa'da Katolik Protestan savaşları başlamış. Osmanlı da protestanları desteklemiş. Bu şekilde Avrupa'daki devletleri güçsüzleştirerek siyasi bir kazanç elde etmeye çalışmış. Ama bu şekilde destekleyerek ekonomik ve dini bir kazanç Osmanlı elde edemez arkadaşlar. Cevabım sadece bir, yani A seçeneği olur. Sorumuzda denmiş ki Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait Osmanlı izlerini araştırmak isteyen bir belgesel yapımcısının gitmesi gereken yerler arasında aşağıdaki hangisi olması beklenemez? Kanuni döneminde Belgrad fethedildiği için gitmesi gerekir. Rodos fethedildiği için gitmesi gerekir. Macaristan'ın fethi gerçekleştiği için gitmesi gerekir. Trablusgarp fethedildiği için gitmesi gerekir. Ama Kurtuba yani İspanya'nın fethi gerçekleşmiş değildir. Buraya gitmesine gerek yoktur. Cevabımız C'dir.